Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün betonarmede çelik ve beton bozulmalarına bakacağız. Özellikle de beton bozulmaları üstünde duracağız. Biliyorsunuz inşaat ve mimari alanda en çok karşınıza çıkacak yapı da bu olacak zaten. Beton hasarlarını aslında üçe ayırabiliyoruz. Bir, rötre hasarlar olabiliyor. Yani tipik çatlaklar olabiliyor. İki, kimyasal esaslı bozulmalar olabiliyor. A S R, sülfat, karbonatlaşma gibi ya da fiziksel bozulmalar olabiliyor. Bunlar da genellikle ısı farkı, donma, çözülme, erozyon ya da aşınma yüzünden ortaya çıkabiliyor arkadaşlar. Çatlak tiplerine baktığımız zaman yine benzer şekilde sertleşmeden önce ve sertleşmeden sonra olmak üzere sınıflandırabiliyoruz. Bakın yukarıda sertleşmeden sonra varmış. Bunlar fiziksel, kimyasal, termal, yapısal diye kendi aralarında ayrılabiliyorlar. Sertleşmeden önce ise plastik ve inşaat hareketleri yüzünden meydana gelen hasarlar olabiliyor genellikle ya da ne bileyim işte donma ya da plastik büzülme dediğimiz, yani plastik rötre dediğimiz problemler ortaya çıkabiliyor. Ve bunların hepsini çok çok detaylı işleyemeyeceğiz ama ben hepsini size hızlıca anlatmaya çalışacağım. Normalde bu kendi başına aslında, aslında derstir. Yani betonda kalıcılık diye kendi başına büyük bir derstir. Burada olabildiği kadar özet bir şeyler göstermeye çalışacağım size. Örneğin böyle bir betonarme yapı düşünelim. Ee, üstte döşemesi var, işte kolonu var, kirişleri var. Bakın hangi hasarlar oluşmuş. Örneğin tam şurada eğilme çatlakları oluşmuş. Eğilme çatlağı neydi? Eğilme esnasında hatırlarsanız bir sehim alıyordu kirişiniz ya da döşemeniz neyse. Bu esnada da ne oluyordu? Aşağı tarafta bir çekme gerilmesi oluşuyordu ve bu çekme gerilmesi sonucunda da yapıda arkadaşlar bir uzama gözlemleniyordu ve eğilme çatlakları görülüyordu. Özellikle betonlarda çok görülür bu. Yani betonarmenin gevrek kısmı da çok görülür. Bakalım başka ne varmış? Aşağılarda zamanda yapılmamış etkisiz derzler mevcut. Bu da genellikle rötreden meydana gelebiliyor arkadaşlar. Eğer zamanda yapılmamışsa ve doğru şekilde siz zemini derzlere ayırmadıysanız beklenmedik yerlerde çatlaklara ulaşırsınız. Yani beklenmedik yerde, yerlerde çatlaklar oluşur. Bu yüzden biz ne yapıyoruz? Büyük alanları, büyük kesitleri böyle bölümlere ayırıyoruz. Bunun haricinde varmış. Soğuk derzleri görüyorsunuz. Soğuk derz de genellikle sertleşmiş betonla plastik haldeki betonun, yani daha yeni dökülmüş betonun uyuşmaması sonucunda ortaya çıkan durum. Şurada kesme çatlakları var. Bu da yine eğilme esnasında mesnete yakın bölgede ortaya çıkan çatlaklardı. Burada artık kuvvet etkindi arkadaşlar. Yani moment etkin değildi. Ve bunlar hatırlarsanız kırk beş derecelik böyle açılarla görülüyordu. Burada bunu görüyorsunuz. Yine şurada bir aderans çatlağı var. Aderans kelime anlamı olarak fiziksel tutunma anlamına geliyordu. Burada donatı ile beton birbirine tutunamamış. <clears throat> Bu yüzden ortaya çıkmış.
Burada yine e, betonarmenin içindeki donatının bir şekilde korozyona uğraması sonucunda pas lekesi oluşturduğunu görüyoruz. Bunun nedenlerini önceden konuştuk. Dedik ki eğer herhangi bir yapının içindeki donatı paslanırsa hacmi artar, hacmi arttığı için yapıyı çatlatır ve tek problem çatlatması değildir. Aynı zamanda orada leke de bırakır diyorduk. Evet, çok kısaca bir beton boşluklarına bakalım. Çünkü genelde arkadaşlar hasarlar buradaki boşluklar yüzünden çıkıyor. Özellikle rötre tipleri buradaki boşluklar yüzünden çıkıyor. En küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda en altta jel boşlukları var. Jel boşlukları kaçınılmaz olarak oluşan boşluklardır. Yani bu çimento üretim esnasında bizim C S H kristalleri dediğimiz bağlayıcılığı kazandıran, e, açılımı kalsiyum, silika, hidrat olan tanecikler oluşur. Bunların arasında kalan minik boşluklara jel boşlukları diyoruz. Hemen üstünde bu jel tanelerinin de arasında kalan daha büyük ve suyun da geçebildiği boşluklara kapiler boşluklar diyoruz. Hava boşlukları kasıtlı veya kasıtsız olarak eğer betonunuzun içinde döküm esnasında böyle hava tanecikleri kaldıysa, bunları çıkartamadıysanız ya da dediğim gibi kasıtlı olabilir bu. Ortaya çıkan boşluklar hava boşlukları ve sıkıştırma boşlukları. Bunlar da vibrasyonun yanlış kullanılması sonucunda betonda çıkan boşluklardır diyoruz. Burada sarı ile gösterilen kısım tehlikesiz ama üstteki üçü arkadaşlar büyük tehlike oluşturabiliyor ve betonunuzda ne kadar boşluk varsa dayanımınız o kadar düşük olur. Betonunuz o kadar rötreye açık olur. O kadar fazla sülfat hasarı oluşturma riskiniz olur. Ee, bakalım beton boşlukları sıklıkla çimento ile ilişkilidir demişiz. Şöyle bir olay var arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz beton dediğimiz şey agrega, çimento, su ve katkılardan oluşuyordu. Agregayı eğer doğru seçerseniz zaten taş oluyor. Yani e, ve boşluksuz taşlardan seçerseniz bunların su geçirme ihtimali çok fazla yoktur. Granülometresine doğru yaptınız diyelim. Böylece ne oluyor? Sadece boşluklu kısımlara çimento geliyor. Yani siz granülometre analiziyle doğru agrega karışımıyla aslında sadece gereği kadar çimento kullanıyorsunuz. Ve çimento kullanımını olabildiği kadar da aşağı indiriyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar bizim için risk yaratan taraf çimento reaksiyonları sonucunda oluşan boşluklar oluyor. Öncelikle bunu iyi anlamalıyız. Burada karma oksitler oluşuyor. C üç A, C üç S gibi. Genellikle bu C üç S'nin ya da C iki S'nin suyla reaksiyonuyla ortaya C S H dediğimiz yani kalsiyum silika hidrat taneleri ortaya çıkıyor. Buna jel diyoruz ve bu jelin arasında kalan minik boşluklara da jel boşlukları ismini veriyoruz. <clears throat> Bu, bu arada C üç S falan kısaltma arkadaşlar. Ee, bu C aslında kalsiyum oksit anlamına geliyor. S, C O iki anlamına geliyor. Yani burada üç tane kalsiyum oksit, bir tane C O iki varmış. H de anlayacağınız üzere H iki O yani su anlamına geliyor. Siz bunların hepsini birleştirdiğiniz zaman C S H ürünleri oluşmuş oluyor. Ve aslında çimentoya bağlayıcılık kazandıran şey de C S H.
Eğer C S H ürünleri hariç böyle serbest sönmüş kireçti, alkaliydi, hidrati olmamış çimentoydu. Bunların bıraktığı boşluklara ise kapiler boşluk ismi veriyoruz. Bunlar biraz daha tehlikeli tabii. Çünkü su buralardan geçebilir ama bunlar için de şöyle bir olay var. <laughs> Eğer bu boşluklar birbirleriyle bağlantılı değillerse, yani önceki derslerimizde de konuştuk ya, kapalı boşluklarsa ve birbirleriyle temas halinde değillerse ve siz de sonradan kılcal çatlaklar oluşturmazsanız tehlike yaratmıyorlar. Orada kapalı kalıyorlar. Hatta su da içlerinde böyle kalıyor. Yani e, su da orada hapis kalıyor ve hiçbir problem oluşmuyor. Ama dediğim gibi eğer e, betonun kürünü doğru yapamazsanız bu sefer tam tersi ciddi problem yaşamaya başlıyorsunuz. Burada mikro yapısal görüntüsü mevcut. E, şunlar arkadaşlar jeller. Yani C S H ürünleri diyebiliriz. Kalsiyum silika hidrat ürünleri diyebiliriz. Şu aradaki çizgi çizgi olan kısımsa boşluklar. Bu da gerçek mikro yapısı. Şimdi şu okla gösterilen yerlerden kolaylıkla haliyle su geçebilir arkadaşlar. Böyle. Bizim beton dayanımımızdaki en önemli kriter hatırlarsanız su bölü çimento oranıydı. Yani su bölü çimento oranınız ne kadar azsa o kadar iyiydi bizim için. Yani o kadar az o kadar iyi demeyelim tabii. Gerekli miktarı karşıladıktan sonra o kadar az o kadar iyiydi. Bunun da hesabını yapmışlar. Demişler ki normalde zaten çimento kimyasal olarak yüz gram örnek aldığımızda kendine bünyesel olarak yüzde yirmi üç oranında su bağlıyor. Jel içinse yüzde on dokuz oranında su bağlıyor. E, toplamda etti yüzde kırk iki. Demek ki siz yüz grama bunun yüzde kırk ikisi kadar su eklediğiniz zaman işiniz çözülüyor. Ama soru şu, neden işe yaramıyor? Neden yüzde kırk ikilik su çimento oranına sahip betonları kolay kolay üretemiyoruz? Var mı fikri olan? Bunun temel sebebi arkadaşlar akışkanlık. Su çimento oranı yüzde kırk ikilerde kaldığı zaman betonunuz akmıyor. Yerine yerleşmiyor. Bu yüzden biz içine biraz daha su ekliyoruz ki daha akışkan olsun. Ama su miktarını arttırdığımız zaman da kürleme yavaşlamaya başlıyor. Tam tersi betonumuzun dayanımı düşmeye başlıyor. Böyle bir sıkıntı var, yani böyle bir çelişki var burada. Ve aynı şekilde su miktarını arttırdıkça kapiler boşluklarda da artış gözlemliyoruz. Maalesef yani e, kapiler boşluklar bayağı bir artıyor eğer su miktarını arttırırsanız. Çünkü burada bu suyu yapıda tutmak zorlaşıyor arkadaşlar. Bunun kür işlemi zorlaşıyor. Şimdi şöyle bir olay var. Bu mekanizmasından çok kısa bahsedeyim, ondan sonra devam edeceğim. Çimentoya su eklediğiniz zaman normalde bizim beklentimiz bazik bir ortam oluşmasıdır. Bazik bir ortam oluştuğu zaman C S H ürünleri çok kolay oluşur. Ama siz su oranını arttırdıkça bazik oranı bozuyorsunuz, asidik bir orana çevirmeye başlıyorsunuz. Yani nasıl anlatayım? Nötre yaklaşıyorsunuz aslında bir nevi. Baziklik düşüyor giderek yani. Bu yüzden de arkadaşlar çimento kürlemesi ya da çimento e, kristallenmesi durmaya başlıyor. Yani C S H ürünleri yavaşlamaya başlıyor. E, bu esnada da sıcaklık var, ısı var, yani çevresel şartlar var. Suyu, bu suyu kaybetmeye başlıyorsunuz. Su hemen kapiler boşluklardan uçarak uzaklaşıyor. E, bu durumda işte kapiler boşlukta boşluklar kalıyor.
Anlatabildim mi? Ve orada birçok tane hala çimentolaşamamış oluyor. Bu yüzden çok fazla suyla çalışmak mekanik dayanımı düşürür. Boşluklar, boşluklar ve geçirimsiz beton demişiz. Ne demişiz bakalım. Bakalım. Çimento reaksiyonunda girenlerin hacmi çıkanlardan fazladır. Bu zaten genel olarak çimentoda görülen rötrenin, yani bir diğer adıyla büzülmenin en önemli sebebidir. Her zaman arkadaşlar çıkanlar girenlerden düşük hacimlidir. Yani ürettiğiniz ürünün büzüldüğünü görürsünüz. E yani yüz gramı büzülüyorsa kilolarca çimento kattığınız zaman daha büyük büzülme ortaya çıkacaktır haliyle. Bu yüzden zaten çimentonun kendisi betonda büzülmeye neden oluyor. Bu yüzden mesela tarihi yapılarda biz çimento kullanmayı da çok sevmiyoruz. Büzülme yaptığı için fiziko-kimyasal uyumsuzluklar çıkartıyor. Çünkü geçmişte kullanılan harçlar genellikle e, ya da bağlayıcılar diyelim kireç esaslıydı. Değil mi? Horasan harcı bilmem ne bu tarz e, özelliklerdeydi. Fakat çimento bu fiziko-kimyasal özelliklere sahip olmadığı için uyumsuzluk yaratıyor. Devam edelim. C S H ürünleri ile kapiler boşluk, bunu konuştuk. İle kapiler boşluk oluşabilir dedik. Esas olan bu boşlukların kapalı, bunları konuştuk arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Hı, burası önemli. Eğer ki sizin ideal oranda su çimento oranınız varsa, yani yüzde kırksa, bu durumda üç gün boyunca brandalarla böyle betonarme yapınızın üzerini kapadığınız zaman, neme doydurduğunuz zaman sorununuz çözülüyor. Yani o suyu tam olarak kullanmış oluyorsunuz. Su buharlaşmıyor. Su buharlaşmıyor. Ama tam tersi içerideki su çimento oranı arttıkça bu durumda kürleme işlemi süresini uzatmanız gerekiyor. Yani bir hafta, iki ay, üç ay, beş ay neyse. E bu durumda bunu sürdüremeyeceğiniz için haliyle su buharlaşıyor ve yerinde boşluklar oluşmaya başlıyor. Yani çok fazla su oranını arttırmak bu yüzden bizim avantajımıza değil. Ama bir şekilde yüksek su bölü çimento oranıyla çalışıyorsanız, ki zaten normalde endüstri standardı sıfır virgül beş civarıdır. sıfır virgül beş, sıfır virgül elli iki falan o civarda çalışırız. Kürleme önemli arkadaşlar. Her durumda kürlemeye dikkat edeceksiniz. Beton boşlukları içerisinde bir diğer boşluklar da sıkıştırma boşlukları. Başta konuşmuştuk. Bunlar da dediğimiz gibi vibrasyon, yani betonu yerine oturttuk. Bir cihaz vardır biliyorsunuz böyle titreşimli. Bu betonun iyice zemin oturmasını sağlar. Bu işlemi doğru yapmadığınızda böyle boşluk boşluk oluşuyor. Böyle boşluklar oluşuyor yani. Ve burayı kırdığınız zaman sağdaki gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani bu buna beton denemez herhalde, değil mi? Bu bayağı toprak olmuş. Yine benzer şekilde üretim esnasında dolaylı ya da tamamıyla istemeden yarattığınız boşluklar olabiliyor. Bunlar da betonunuzun dayanımını düşürür ve su geçişine izin verir. Burada tipik bir köpük beton görüyorsunuz. Daha çok izolasyon için üretilen bir beton tipi. Veya gaz beton vardır mesela. Değil mi? Ytong olarak geçer. Onlar da boşlukludur. Bunlar kasten üretilen ürünler. Ama hata, yani üretim esnasında hava boşluğu kalıyorsa bu da istemeden ortaya çıkan boşluklardır. Şimdi gelelim rötreye.
Rötre aslında büzülme anlamına geliyor en temel şekilde. Bu fiziksel ya da kimyasal nedenle kaynaklanabilir ve bir şekilde betonun hacmindeki azalmadır. E beton hacminde azalma yarattığında haliyle çatlama yaratıyor. Yani hacim azalıyor ve çatlıyor yani. Değil mi? iki çarpı iki dört. Bu hem tazeyken görülebilir hem de sertleşmiş durumdayken, yani zamana yayılmış şekilde görülebilir. Kısa kısa bunlara bakalım. Rötrenin tipi böyle bir şey bu arada. Yani dışarıdan baktığınız zaman sıva çatlaklarına benzer biraz. Bunun tabii derinliği önemli. Böyle plastik rötre, kısıtlanmış şişme, hidratasyon, karbonatlaşma, kuruma, termik rötre ve bünyesel rötre olmak üzere birçok farklı rötremiz var. Hatta araştırsak belki bir iki tane daha çıkar ama en popülerleri bunlar. Hatta bazılarını bunların çok nadiren görüyoruz. Plastik rötre. En çok gördüğümüz rötre tipi bu arkadaşlar. Yani betonu döküyorsunuz, birkaç saat içerisinde mutlaka ani su buharlaşması yüzünden hemen betonun üst yüzeyinde hızlı bir çatlak oluşumu görürsünüz. Buna plastik rötre diyoruz. Yani daha prizini tamamlamamış betonda görülür bu. Ve bu kolaylıkla önlenebilir. Yani ilerleyen zamanda orayı tekrardan perdahlarsınız. Veya ne bileyim birazcık derinlik gördüyseniz çatlaklarda böyle enjeksiyonla bunları epoksiyle kapatırsanız kolaylıkla tamir edebilirsiniz. Çok problem yaratmazlar. Bunlar böyle örümcek ağı gibi sarıyor. Gördüğünüz gibi burada çok az tabii oluşmuş. Örümcek ağı gibi görebilirsiniz taze beton etrafında. Bu arada betonlarla ıslak olduğuna dikkat edin. Bakın yüzeyde sıvı var. Bunun dediğimiz gibi betonun dayanımını etkileme özellikleri çok fazla yok. Hızlıca geçtim. Erken plastik rötre var. Bu da arkadaşlar terleme ve buharlaşma çevrimiyle ilişkili. Ne demek terleme ve buharlaşma? Beton döktük. Beton döktüğümüz anda agregalar arkadaşlar, daha doğrusu ağır agregalar aşağı doğru böyle oturmaya çalışıyor. Sizin betonun sonuçta heterojen bir karışım. İçinde daha sertleşmediği için çimento var, ne bileyim iri agrega, ince agrega ve su var. Su hafif olduğu için yukarıda kalıyor. Buna terleme diyoruz. Ya da kusma diyoruz. En tepede beton yeni döküldüğünde genellikle böyle bir sıvı tabaka görürsünüz. Normalde e, bu mastarlamadan hemen sonra görülür. Yani yüzeyi düzeltirsiniz. Yüzeyi düzelttikten sonra bu ortaya çıkar. E, bu sebeple tabii üstte su çimento oranında artış görüyorsunuz. O yüzden yüzeyi betonun genellikle en dayanımı düşük kısımdır. Ve buranın acil şekilde sertleştirilmesi gerekir. Aksi halde böyle problem yaşarsınız. Yani biri gelir ayak izini bırakır orada falan. Ve önlem alınmazsa soyulma oluşur. Bu kısma kadar anladık. Bunun tam tersi de olabilir arkadaşlar. Bazen hava o kadar sıcaktır ki, o kadar rüzgar vardır ki bu terleme aniden buharlaşır. Yani terleme ile buharlama denk düşmez. Aşırı buharlaşma olur. Terleme çok yavaş gerçekleşir. Bu yüzden de yüzeyde ve yüzeyin hemen altında sertleşme esnasında çatlaklar gözlemlenir. Buna erken plastik rötre ismini veriyoruz.
Dediğimiz gibi perdahlama işleminden belli bir süre sonra oluşuyor bu olaylar. Kontrol edilmezlerse derin olabilirler. Evet arkadaşlar, bu tehlikelidir. Erken plastik rötrenin mutlaka derinse tabii enjeksiyon sistemleriyle kapatılması gerekir. Kısıtlanmış rötre. Bu da genellikle böyle ismi üstünde kısıtlanmış kiriş arasına böyle döşeme koydunuz. Döşemede bir anda rötre oluştu. Eğer burada derz yoksa, yani doğru derz oluşturamadıysanız çatlaklar gözlemlenir. Buna kısıtlanmış rötre diyoruz. Çünkü düşünün, bir tarafta kirişler var. Döşemeyi sıkıca tutuyor ama kiriş kendi içinde içsel olarak çekmeye çalışıyor. E bu yüzden ne oluyor arkadaşlar? Çatlak oluşuyor. Sebebi bu. Şişme negatif rötre. Bu da nadiren görünen bir durum. Eğer çimento hamuru çok uzun süre suyun içinde kalırsa, yani betonun içinde de kalabilir bu şekilde. Ee, ne olur? Betonun hacimlerini arttırır. Bu yüzden arkadaşlar negatif bir büzülme oluşur. Şimdi büzülme normalde zaten küçülme anlamına geliyor. Negatif büzülme demek büyüme ya da şişme anlamına geliyor. Yani negatif rötre şişme sebebiyle betonun parçalanmasıdır, kırılmasıdır. yüzde bir kadar artma olabildiği söylenmiş ağırlığında betonun. Tabii bu çok nadir görünen bir durum arkadaşlar. Yani şişme rötresi çok fazla gözlemlenmez. Hidrolik rötre. Bu da şöyle bir şey. Taze betonu yerleştirdiniz. Ve genellikle de hidratasyon için yeterli miktarda etrafta su bulunmaktadır. Ama arkadaşlar aşırı sıcaklık ve rüzgar sebebiyle şu üst yüzeyde, üst yüzeyde, alt yüzeyde değil bakın şunu ikiye bölsem üst yüzeyinde su hızlıca buharlaşmaya çalışır. E aşağıdan da tamamlanmaya çalışır bir yandan. Bu yüzden arkadaşlar su dengesizliği oluşur ve bu esnada çatlaklar ortaya çıkar. Buna da hidrolik rötre diyoruz. Yani iç ve dış nem farkı çok fazlaysa ortaya çıkan çatlama durumudur. Bunun benzerini ahşaplarda da görüyoruz mesela. Yani kurutuyorsunuz ahşabı, değil mi? Ne oluyor? E dışarı çıkartıyorsunuz. Buradaki olayın tam tersi gözlemleniyor. Kuruttuğunuz ahşabın içine hızlıca nem giriyor. Burada tam tersi reaksiyon geçerli. Betonun içinde çok fazla nem olduğu için dışarıya çıkmaya çalışıyor. Bunu çok kolay şekilde önleyebiliyorsunuz tabii. Betonu döktükten sonra eğer çok fazla rüzgar vesaire falan bir şeyler varsa, bu tarz sıkıntılarınız varsa hızlıca ne yapacaksınız? Yüzeyini kapatacaksınız. İyi bir kürleme işlemi yapacaksınız. Gerekirse böyle rüzgarlık koyacaksınız. O rüzgarın döktüğünüz betonu etkilemesini engelleyeceksiniz. Karbonatlaşma rötresi bir diğer problem. Bir kere arkadaşlar çimento üretiminde engellenemez şekilde kalsiyum hidroksit dediğimiz şu molekül ya da bileşik diyelim ortaya çıkar. Bu kalsiyum hidroksit Hem zararlı hem yararlı etkileri vardır. Örneğin yararlı etkilerinden biri betonun içinde bulunan çeliği korumasıdır. Yani pas payına yardım eder. Çünkü donatı her zaman arkadaşlar bazik ortamda korunur. Bazik ortamı bozduğunuz anda donatının sizin korozyona uğramaya başlar. İşte bunu engellemek için bazen şöyle sorunlar oluşabiliyor. Dedik ya kalsiyum hidroksit zorunlu olarak ortaya çıkar. Fakat sonuçta havanın içinde bir karbondioksit var. Bu karbondioksit yıllar geçtikçe yavaş yavaş duvarınıza böyle girmeye başlıyor, girmeye başlıyor. Eğer boşluğunuz da varsa bir güzel oralardan sızıyor ve bu kalsiyum hidroksiti kendine bağlıyor. Kalsiyum hidroksiti kendisine bağladığı zaman kalsiyum karbonat oluşturuyor. Ve ortaya su çıkıyor. İşte bu su da buharlaşmaya çalışıyor. Su buharlaşmaya çalıştığında da burada gördüğünüz gibi çatlaklar meydana geliyor arkadaşlar. Ve bunun bir negatif etkisi de donatınızı bozması. Yani donatı kalitesini de etkiliyor bu. Çünkü koruyucu tabaka yok oluyor. Çünkü sizin ne dedik? Koruyucu tabakanız kalsiyum hidroksit. Buradaki bazik ortam. Siz buraya geçtiğiniz zaman bazik ortamı da bozmuş oluyorsunuz. Bunu karbonatlaşma ile ilgili kimyasal kimyasal bozulmalar kısmında bir daha karbonatlaşma, karbonatlaşma kısmında işleyeceğiz. Bu genellikle karbondioksit ve relatif nem miktarına bağlı tabii. Yani karbondioksit miktarı yüksekse daha fazla kalsiyum karbonat oluşuyor. Benzer şekilde relatif nem miktarı düşükse ne yapıyor? Su bir şekilde dışarıya çıkmaya çalışıyor. Bu da haliyle betonunuzun dış yüzeyinin bozulmasını hızlandırıyor. Kuruma rötresi, bu da bir diğer problem arkadaşlar. Bu da sertleşmiş betonda ortaya çıkıyor. Gerçi deminki de öyleydi. Yani deminki konuştuğumuz karbonatlaşma rötresi de sertleşmiş betonda ortaya çıkıyordu. Ne oluyor burada da? Betonun sertleşti, artık hiç problem yok gibi görünüyor ama içinde arkadaşlar hala onun su var aslında. Eğer siz bunu doğru kürleyemezseniz, yani neme doyurmaya devam etmezseniz, bakımını bırakırsanız betonun, o içindeki su hızlıca kaçmaya başlıyor. Özellikle de sıcak bir bölgede çalışıyorsanız ve haliyle kuruma rötreleri ortaya çıkıyor ve beton ne yapıyor? Çatlatıyor. Buna betonun kuruması diyoruz aslında. Bunu konuştuk. Esen rüzgar da bu arada bunu arttırıyor. Tabii burada kuru ortam devam ettikçe su kaybı artar arkadaşlar. Ve biliyorsunuz difüzyon en başta hızlı gelişir, ondan sonra yavaşlar. Bu betondaki su kaybı da böyledir. En başta çok hızlı gelişir, ondan sonra yavaşlar. Tabii her zaman beton tam sertleşene kadar, dayanımını sağlayana kadar dönem dönem bakımının yapılması gerekir. Yani yeni yapılan binalarda özellikle. Ve derz yapılmayan yapılarda da çok fazla çatlak görüyoruz. Demin konuştuk ya, yani dersin başında bir şeyler gösterdim size. Derz yapmadınız diyelim zemine. Kuruma rötresi ortaya çıktı. Haliyle zemininizde böyle çatlaklar oluşacaktır. Daha doğrusu temelinizde böyle çatlaklar oluşacaktır.
Termik rötre, bu da arkadaşlar tamamen sıcaklıkla ilgili bir durum ve kütle betonlarında ortaya çıkıyor. Ne demek kütle betonu? Büyük dökümler. Yani yüksek bina yapıyorsunuz. Ondan sonra veya askeri bina yapıyorsunuz. Hastane yapıyorsunuz diyelim. Veya baraj dökümü yapıyorsunuz. Bu gibi durumlarda genellikle yüksek dayanımlı betonlar kullanılır. E, yüksek dayanımlı betonlarda da haliyle yüksek çimento dozajı olur. Yüksek çimento dozajı demek daha fazla ısı demektir. Çünkü daha fazla C S H ürün oluşur, daha fazla ortaya ısı çıkar, daha fazla ısı da daha fazla su buharlaştırır. Bu mekanizma bu. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Kütle betonu olduğu için her yerde homojen ısı dağılımı olmuyor. Mesela havanız yirmi derece diyelim. Normal bir gün. Ama betonun en iç kısmı, yani çekirdek kısmı alev alev yanıyor. seksen derece, doksan derece yani. Çünkü ısı uzaklaşamıyor. Zaten beton kendinden yalıtkan bir malzemedir. Dışarı çıkarken zorlanıyor ve oradaki ısı farkı yüzünden termik rötre oluşuyor. Ciddi çatlaklar oluşuyor. Burada önerilen sıcaklık farkı yirmi santigrat'tır genelde. Yani hava yirmi derece ise diyelim, sizin betonunuzun iç kısmının en sıcak tarafı kırk derece olmalı. Eğer bunu sağlayamazsanız termik rötreye maruz kalırsınız ve kütle betonlarında bu yüzden bu görülebiliyor. İşte engellemek için çeşitli sistemler kuruyorlar. Isıtma sistemleri kuruyorlar. İçten ısıtmaya çalışıyorlar. Dış, daha doğrusu pardon, dıştan ısıtmaya çalışıyorlar falan ki ortamda sıcaklık farkı oluşmasın. Bünyesel rötre. Bunu boşluk oluşumu esnasında aslında biraz anlatmaya çalıştım size. Dedim ki çimento oluşumunda girenlerin hacmi ile çıkanların hacmi aynı değil. E çıkanın hacmi daha düşük olduğu için zaten çimento kendinden bir rötre yapar. Buna da zaten bünyesel rötre deriz. Yani ismi üstünde bünyeden kaynaklı rötre. Kaçınılmaz arkadaşlar. Ama absorbe edilebilir. Yani doğru kontrol edilirse çatlak oluşturmadan ya da çok çok az çatlak oluşturarak bu işten kurtarabilirsiniz. Kontrol edilebilen diğer rötreler daha tehlikelidir. Mesela termik rötre gibi, mesela hidrolik rötre gibi. Bunlara daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Sonuçta bünyesel rötre engellenemiyor çok fazla. Ve betonunuzun, agreganızın neyse artık işte böyle dayanımı iyiyse, yani granulometreniz iyiyse beton bunu bir şekilde absorbe edebiliyor. Size çok fazla sorun çıkartmıyor. Burada da rötre çatlak süreleri verilmiş. Bakın dikkat edin. Plastik rötre hemen oluşuyor. Termal rötre biraz daha geç oluşuyor. Bünyesel rötre ilerleyen süreçte oluşuyor. Çünkü C S H ürünleri suyla yavaş yavaş hala reaksiyon yapmaya devam ediyor. Yani buldukça reaksiyon yapıyor, buldukça reaksiyon yapıyor. Ee, bulamazsa zaten bünyesel rötre oluşuyor. Kuruma rötresi daha geç. Bunu da konuştuk. Bu zaten sertleşmiş betonda görülüyordu. Karbonatlaşma rötresi ise yıllar sonra ortaya çıkıyor. Niye böyle? Çünkü arkadaşlar Havanın zaten karbondioksit oranı çok düşük. Yüzde kaçtı? sıfır nokta üç mü? sıfır nokta iki mi? Öyle bir şey. E haliyle bu yavaş yavaş betonunuza giriyor. Yavaş yavaş kalsiyum karbonat oluşturuyor. Yani, değil mi? Yavaş yavaş kireç taşı oluşturuyor. Yavaş yavaş su ortaya çıkıyor. Bunlar yavaş yavaş buharlaşıyor. O da tamamıyla havanın nemine bağlı. Bu yüzden de en geç görülen karbonatlaşma rötresi oluyor. Neler yapabilirmişiz bunlara? Kısa kısa bakalım. Sıcak havada dökülecek betonların sıcaklığının çok yüksek olmaması gerekmektedir. E, tabii ki bu yani sıcaklık ne kadar yüksekse o kadar fazla rötre riski ortaya çıkıyor. Çünkü o kadar fazla su buharlaşıyor arkadaşlar. Bu da bizim istediğimiz bir şey değil. Engellemek için karışım suyuna buz katabiliyorsunuz ya da agregaları soğutabiliyorsunuz. Yine çimentoyu da böyle olabildiği kadar tabii güneş altında bekletmemek lazım ki ısınmasın. İstenilen kalitede beton karışımı mümkün olabildiği kadar az miktarda su ile elde edilmelidir. Ne dedik? İdealde yüzde kırk iki değil mi? Olabildiği kadar kırk ikiye yakın kalmanız gerekiyor. Artık günümüzde geleneksel beton teknolojisinde de güzel katkı maddeleri kullanılmaya başlandı. Akışkanlaştırıcılar kullanılmaya başlandı. Veya su azaltıcı katkı maddeleri mevcut. Bunları kullanarak yine ideale yaklaşabilirsiniz. Ama bunun bir negatif etkisi var arkadaşlar. Bazen donatınıza zarar verebiliyor. Bazen de maliyeti çok arttırıyor. Bu yüzden hep en iyi beton en az katkıyla en ucuz üretilen betondur diyoruz. Rüzgar hızı yüksek olduğu takdirde rüzgar hızını azaltacak bariyerler. Bunu zaten konuştuk. Hızlı hızlı bakalım. Sıcak havada betonun yerleştirilmesinden önce kalıplar ve zemin nemli bir duruma getirilmelidir. E zaten çok fazla su kaybı olacağı için hafif nem iyi arkadaşlar. Hem de orayı serin tutuyor. Beton kalıbına vibratörle yerleştirildikten sonra hemen ilk mastarlama yapılıyor. Bu mastarlamayı yaptıktan sonra çeşitli kontroller yapılıyor. Bunlardan biri de bir insan beton üzerine çıktığında iki milimetre derinlikte iz oluşturması. Eğer bu oluşuyorsa ikinci mastarlama işlemini geçiyoruz. Bu sayede arkadaşlar bir plastik rötre falan oluştuysa bunları da engellemiş oluyorsunuz. Zaten plastik rötreler kolay önlenebilir, kolay engellenebilir, kolay düzeltilebilir rötrelerdir demiştik. İdealde beklentimiz şu. Betonu yerleştirdik yerine en az yedi gün boyunca bunu neme doyurmalıyız. Zaten bu işleme kür işlemi diyoruz. Burada gördüğünüz gibi ekstradan böyle köpükler kullanılmış değil mi? Şurada beton var ıslak. Hatta şurada bakın şeyleri görüyorsunuz, derzleri görüyorsunuz. Burada da vardır, görünmüyor tabii de. Ee, ve üzerine bir de naylonla kapamışız. Böylece buharlaşmayı engelliyorsunuz. E, buharlaşmayı engellemek demek rötreyi engellemek demek. Rötre arkadaşlar her şeyin başı. Rötreyi kontrol ederseniz boşluğu kontrol edersiniz. Boşluğu kontrol ederseniz, ederseniz fiziksel ve kimyasal hasarlardan korunmuş olursunuz.
Kısıtlanmış rötre için çeşitli önlemlerden bahsedilmiş. Su çimento oranı yine aynı. Bakın su çimento oranı düşük diyoruz. Kalıp alma süresi uzatılmalı, doğru ve standart kür uygulaması yapılmalıdır. Yine kürü ön plana çıkartmış. Burada perlerle ilgili bir önlemden bahsetmiş. Özellikle demiş çatlama yaratan şey sonuçta e, bu koyduğunuz strüktürel sistem olduğu için perlerdeki düşey ve özellikle yatay donatıların yeterli olup olmadığı kontrol edilmelidir denilmiş. Ve üretim esnasında sadece perde gibi betonarme elemanlar içine kısa kesilmiş polietilen lif veya çelik tel katılmalı denilmiş. Böyle de bir mekanizma var. Ne demek bu? Beton ürettiğiniz zaman içine arkadaşlar kısa kesilmiş polietilen ya da çelik lifler atıyorsunuz. Bunlar çatlağı önlüyor. Yani herhangi bir rötre oluştuğunda bu rötre boydan boya ilerlemiyor. Bu polietilen lif levha tarafından, yani daha doğrusu e, fiberler tarafından durduruluyor. Bu da çatlak durdurma mekanizması diyoruz. Bunlar da çelik liflere ya da polietilen liflere örnekler. Bakın betonun içinde böyle görüyorsunuz attığınız zaman bu içeren bir betonun kırılmış hali. Plastik rötre, oturma çatlakları ve kısıtlanmış rötre çatlakların onarımı beton durabilitesi açısından yararlıdır demiş. Bakalım şöyle. Bunu da konuştuk. Baktığınız çatlaklar çok derin. Bu durumda harçla ya da ne bileyim epoksiyle kapatabiliyorsunuz. Eğer arkadaşlar boşlukları engellerseniz donatıyı da korursunuz. Bunu unutmayın. Yani sadece beton kalitesini değil donatı kalitesini de etkiliyor. Çünkü buradan su sızdığı zaman ilk saldıracağı yerlerden biri donatı. E donatı paslanırsa sizin zaten ana kemiğiniz, bel kemiğiniz hasar görmüş oluyor. Bunu istemiyoruz.